Şimdi efendim üçüncü projeye geçmek istiyorum. eksi-bin projesini anlatması için Mahmut Hüdayi Sakarya'yı sahneye davet ediyoruz. Bu arada hocam hem girişimciler tabii iyi çalışmış hem de diğer taraftan jüriler de hem tekstil hem girişimcilik dünyasının önemli isimler tabii. olunca sorular da çok böyle doyurucu oluyor. Biliyorlar, tanıyorlar, sektörlere hakimler. Eksibine şimdi sunumu alırken e, dijitalleşmeye dair bir ürün anlatacak. Fuar etkinliklerini dijitale taşıyor. Hem de canlı yayın, arttırılmış gerçeklik ve etkileşim modülleri de söz konusu Bu var. Bu arada Mahmut kameranı da aç lütfen. Kameran kapalıymış. Merhaba ben Exibin girişim, girişiminin kurucularından Mahmut Hüday Sakarya. Geleneksel fuarları, e, geneksel, Çevremizde en çok duyduğumuz sorunun tanıtım faaliyetlerinin olduğunu gördük. Bu yüzden e, gençsel fuarları dijitale dönüştürme kararı verdik. Dünya yeni bir düzenim deneyimliyor. Pandemi sırasında 10 yıllık dijital penetrasyon gerçekleşti. Exim'in ele aldığı problemler şunlar. Gençsel fuarlara katılmak için ciddi bir insan kaynağı ayırmak gerekir. Pahalıdır, ulaşılabilir değildir, verimsizdir. Bir de üstüne pandemi eklendi. Öne sürdüğü çözüm ise şu. Video ve canlı yayın etkinliklerinin yapılmasına imkan veren bir etkinlik platformu. B2B satış odaklı online e, online etkinlikler düzenliyoruz ve üstelik bunlar sosyal medya tabanlı. Web sitemizin ne sürdüğü etkinlikler ise online fuarların listelenmesine, canlı yayınların standlara, katı, canlı yayınların katılmasına, canlı yayında soru sorulmasına, broşür indirilmesine, kartvizit takası yapılmasına, numune sipariş edilmesine ve bire birebir görüşme talep edilmesine imkan sanıyor. Ayrıca 3D model inceleyebiliyorsunuz. Burada ortada Exhibi'nin bir online etkinliğini görebilirsiniz. Facebook'un nasıl etkileşim buton, like butonu varsa bizim de etkileşim butonlarımız var. Bunlarla kullanıcılarla stand sahipleri arasındaki etkileşim sağlayabiliyoruz. Standa ait ürün linkini indirebiliyorlar, broşür indirebiliyorlar, karşılığı takısı yapabiliyorlar. Müşteri segmenti için Eczemi B2B satış yapan üreticiler için, B2B satış yapan hizmet sağlayıcıları için ve organizasyon firmaları için içindir e, öncelikle. Bir örnek vermem gerekirse, Türkiye'deki bir hazır giyim üreticisi Rusya'da toptan satış yaptığı Elanas isimli mağazaya her ay yeni çıkan kreasyonlarını WhatsApp aracılığıyla gönderiyor ve sipariş almaya çalışıyor. E, bu firma yalnızca Rusya'ya değil, aynı zamanda Ankara'ya ve Azerbaycan'a da aynı yöntemle satış yapmaya çalışıyor. Exib'in bütün bu karmaşayı ortadan kaldırarak satışları basitleştiriyor. E, e, burada da bu müşterimiz için hazırladığımız örnek bir video defileyi görebilirsiniz. Dekabet analizinden bahsedecek olursam, biz fuar binasının 3D tasarımı yerine etkinliklerin e, dij, e, dijital dönüşmesine, satışlara dönüşmesine ve e, müşteri deneyimine odaklanıyoruz. Burada arttırılmış gerçeklik çalışmalarımızı görebilirsiniz. QR kodu okutarak telefonunuzdan inceleyebilirsiniz. Gelir modeli olarak premium gelir modelini uyguluyoruz. Ekibimiz toplam 5 kişi, 2 kurucu ortaz, Ali Çağlar ve ben. E, çok değerli dört mentorumuz var. Düzenli e, onlarla görüşmeye çalışıyoruz. İlk yol haritamız şu şekilde. ilk kod yazmaya koronatın etkinliği, etkinliğiyle birlikte başladık. The Global Hack ve Euroverse Christ'ta prototip ve beta çalışmalarımızı bitirdik. Ürün pazar uyumuzu Küp Incubation ve BTM programlarıyla bit, birlikte bitirdikten sonra bundan sonra da arttığımız gerçeklik ve oyunlaştırmayı yeni segmentleri e, kat, e, girişimize katmak istiyor, istiyoruz. Yatırım arayışımız ee, ekibimize tam zamanlı istihdam etmek ve e, pazarlama faaliyetlerimizi hızlandırmak için beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz. Gördün mü? Aslında 3 dakikaya dahi hazır girişimcilerimiz e, tam 3 evet. dakikada bitirdi. Evet, sizin yönlendirmeniz de zaten e, Mahmut o anki bir şeydi tabii. Kolay değil böyle bağlanmak. E, evet. E, gerçekten kolay değil ama sonra çok güzel bir şekilde projesini aktardı bizlere. Bağla ee, bağlantında bir sıkıntı oluştu kusura bakmayın. Yok değil. yok hiç yok. sorun değil. Sonra Anladık zaten... seni dinledik. Aynen öyle. Bence eksiksiz oldu. Ee, şimdi jürimizden de e, birkaç soru almak istiyorum. İlk soruyu kim sormak ister? Ben ha, sorabilir miyim? <laughs> evet. E, buyurun. Buyurun. E, bir hanımefendi galiba. E, <laughs> <şimdi> buradan göremedik. <laughs> evet. Buyurun. Bir geçtim galiba kusuruma bakmasın lütfen. Ahu Hanım rica ederim. Sizden sonra sorarım. Sabri ben. Günler, sabri sağ olasın. Ee, Mahmut Bey tebrik ederim. Güzel bir sunumdu. Ee, i̇ş modelinizle, gelir modelinizle aslında ilgili bir şeyim, sorum olacak. Freemium demişsiniz. Ee, bu şeyleri, üyelikleri ve nasıl satacağınızı, nasıl müşterileri onboard edeceğinizi biraz anlatır mısınız? Tabii ki. Aslında burada üç farklı ürünümüz var. Bir tanesi girişimciler için yani Freemium olan girişimciler için kendi video lansmanlarını açıyorlar ve sosyal medyalarından paylaşarak e, kitlelere ulaşmaya çalışıyorlar. Ama fuar e, ürünümüz yani online fuar ürünümüz Freemium değil. Burada e, şöyle daha ayrıntılı sunuma sığdıramadım. E, fuar için başka bir şeyimiz var. E, başka bir paketimiz var. Sanal fuar ürün, e, paketimiz ve e, video egzibinin için e, farklı bir e, paketimiz var yani bu freemium model olan sadece şey girişimciler ve kobilerin kendi tek standlı video lansmalarını yapabilmeleri için sağlanan şey yoksa fuar için freemium model çok uygun değil Peki satış ve pazarlamayı nasıl yapacaksınız bu üç farklı grupta küçük bir şirket olarak biraz farklı ee... Birebir görüşmelerle yapmaya çalışıyoruz, AdWords reklamları vermeye başladık ve çevremizde şu an Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'nde Kuluçka Merkezi'ndeyiz. Çevremizde 29 girişime video stand açtırdık ve iki tane işbirliğimiz var, onları da göstereyim. Sanayide bu, kendi bünyesinde 1500 tane firma var, onlarla birlikte ortak fuar düzenleyeceğiz makine sektöründe ve dijital pazarlama ajansıyla işbirliğimiz var Örnado. Başakşehir Belediyesi ve Başakşehir Living Lab bundan sonraki bütün etkinliklerinde bizi kullanmaya başladı. Bu şekilde birebir B2B bağlantılarla tutundurma çalışmalarımızı yapmaya Mahmut, çalışıyoruz. Mahmut bir, bir, soru daha vardı ona da zaman bırakalım. O diğer soruyu da alalım lütfen. Mahmut teşekkürler sunum için. Biraz hızlı geçtiğin için sunum çok güzeldi. Eline sağlık ama ben şeyi tamamlayamadım. Rakiplerle karşılaştırdığı bir tablo vardı. Orayı biraz aşar mısınız? Üç boyutluya çok şey yapmadık gibi bir şeyler söylemiştim. Evet, biz aslında fuar binasının üç boyutlu tasarımı yerine ürünün üç boyutlu tasarımına odaklanıyoruz. Ee, burada da e, fuar üç boyutlu bir, yani e, bir etkinliğimize girdiğinizde sizi üç boyutlu bir bina karşılamıyor. Bunun yerine ürün linkine tıkladığınızda yani AR'a tıkladığınızda ürünün üç boyutlu şeklini görebilirsiniz. Eğer stand sahibi yüklemişse ya da böyle bir çalışma yaptıysa. Onun yerine video görüyorsunuz, foto galeri görüyorsunuz. ve aslında şey sorularla etkileşime geçiyorsunuz ve butonlarla. Aslında LinkedIn gibi bir sosyal medya olma şeyimiz de var. Yani kullanım biraz LinkedIn'e benziyor. İşte like yapabiliyorsunuz, arkadaşlarınıza tavsiye edebiliyorsunuz. Bu şekilde sosyal medyada yayılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Anladım. Teşekkürler. Bir soru için değil ben mi? Evet. Zamanımız kalıyor. Bir Varsa bir soru, soru daha da alalım. Ben sorabilir miyim izin buyurun. verirseniz? Buyurun. Tabii buyurun. Ee, çok teşekkürler Mahmut. O eline sağlık. Ee, başarılar diyorum bundan sonraki hisse için. Ee, ben açıkçası biraz hızlı geçtim sunumunu. O yüzden aralarda kaçırdığımız şeyler oldu. Ben e, kimin müşterin olduğunu tam oturtamadım kafamda. Orayı açmanı isteyeceğim. Yani fuar düzenleyenlerin hayatını mı kolaylaştırıyorsun yoksa ...fuarlara katılamadığı için başka pazarlara ulaşmakta zorluk çeken Kobi ya da daha küçük işletmelerin... ...yani bir portföy oluşturacaklar mı şirketler yoksa büyük fuar organizasyonlarının işini alıp... ...onlar üzerinden mektuplere ulaşacaksın Bu, bu detayı tam aslında, anlayamadım. Aslında iki yönlü. B2B satış yapan üreticiler de... E, bir müşterimizle çalıştığımızda mesela kendi bayileriyle birlikte, kendi bayileri için bir fuar yapmak istediğinde burada organizatör bu firmanın kendisi oluyor. Ama e, bir organizatör de bizi bir araç olarak, Zoom gibi bir araç olarak kullanabilir. Ama e, e, diğer taraftan aslında biz bir pazar yeriyiz. Nasıl Siyanlar Expo'nun bir binası var, aslında biz o binanın ta kendisiyiz. E, fuar Organizatörlere de kapımız açık firmalara da kapımızı açıp yani burada bu iş biraz dijitale dönüştüğü için men man into the middle'ı çıkartabiliyoruz aslında biraz arada. ama organizatörlere de tamamen kapıyı kapatmamak lazım. Yani onları onlar için de bir paketimiz var. Çünkü onların ciddi networkleri ve organizasyon tecrübeleri var. bu şekilde farklı segment yani segmentasyon yaparak farklı ürünlerle Piyasadaki şeyi, e, ihtiyacı tatmin etmeye çalışıyoruz. Evet, çok teşekkürler Mahmut. E, bu da bence doyurucu bir cevaptı. E, dilerseniz bir sonraki projeye geçelim. E, o yüzden de Mahmut Hüdayi Sakarya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılar.